İki kaza bir ölü, iki yaralı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde Adliye kavşağı ile Numune Mustafa Kemal Mahalleleri kavşaklarında meydana gelen iki ayrı trafik kazasında bir motosikletli diğeri yaya iki kişi yaralandı. Yaralanan kadın hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre kazalardan birinde İskenderun'da adliye önünde bulunan battı çıktı da seyir halinde giden otomobil, yolu karşıdan karşıya geçmeye çalışan kadına çarptı. A V M tarafından karşı şeride yürüyerek geçmeye çalışan birçok kişi adeta hayatını tehlikeye atarak büyük riskle karşı karşıya geçmeyi sürdürüyor. Akşam saatlerinde üniversite tarafından A V M tarafına geçmemesi gereken yerden geçen kadın hızla geçen aracın çarpması sonucu ağır yaralandı. Kaza sonrasında bölgeye sağlık ekipleri ve polis sevk edildi. Sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından yaralı kadının kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği öğrenildi. İskenderun Eyüp Sultan Caddesi üzerinde motosikletli ile bisikletlinin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında da iki sürücü de yaralandı. Edinilen bilgilere göre akşam saatlerinde Eyüp Sultan Caddesi Mustafa Kemal Numune Mahalleleri bağlantı kavşağında Karaağaç istikametinden İskenderun yönüne giden motosiklet, arayoldan çıkan bisiklet ile çarpıştı. Kazada motosikletin ve bisikletin sürücüleri ayrı ayrı yerlere savruldu.
Vallahi abi buradan motor geliyordu, şey bisiklet geliyordu. Motor da buradan çıktı. Amca yaşlı ya, kulağı duymuyor herhalde. Kornaya bastı. Öbür tarafa baktı amca. Ondan sonra kafa kafaya birbirlerine vurdular.
Çevredeki vatandaşlar yaralıların başında beklerken bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Gelen sağlık ekipleri iki farklı yere savrulan biri yaşlı sürücüleri ambulanslara taşıdı, polis ise kaza yerinde başka kazaların yaşanmaması için tedbir aldı. Orta refüje kadar savrulan motosiklet sürücüsü genç, çarptığı bisiklet sürücüsü ile aynı ambulansa bindirilerek hastaneye götürüldü.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.